Edremit Belediye T V'den herkese merhaba.
Kitap fuarı muhteşem. Zaten özlemişiz bütün kitap şenliklerini, sahneleri, konserleri, kitabın konuşulduğu, sanatın, edebiyatın konuşulduğu her an, her şenlik insana mutluluk veriyor. Edremit Kitap Fuarı da çok başarılı. Dördüncüsünü yapıyorsunuz. Dördüncüsü yapılıyor. İnanın o pandemi sonrası yaşadığım en güzel anlardan biriydi bugün. Edremit Kitap Fuarı bir şeydir. Yani abidedir artık benim için. Hele ben bugün e, çok hüzünlü bir hikayeyi paylaştık. Filiz Ali e, Sabahattin Ali hikayesi. Kendi adıma çok e, heyecan ve duygu doluydu. E, daha ne olsun derler ya, başarılı bir fuar. E, ev sahibi başkana çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostum e, Necdet Saraç çok emek veriyor belli ki ve bütün ekip arkadaşlarınıza e, selamlar sunuyorum. Harika bir fuar. Zeytinli'de, Edremit'te efsanevi bir şölen yaşanıyor.
Çok teşekkür ederim.
Edremit Belediyesi'nin düzenlediği dördüncü kitap şenliğinde okurlarla buluşmaktan, dostlarla, yoldaşlarla buluşmaktan, Edremit halkıyla buluşmaktan dolayı çok mutluyuz. Umarız bu sürekli olur, daimi olur ve bizler de en azından yılda bir kez de olsa buraya gelir. Hem böyle güzel insanlarla buluşuruz hem de kitap imzalarız. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Biz birincisine de gelmiştik. Birinci kitap fuarına. Bu dördüncüsü Ölmez Ağacın Gölgesinde başlığını taşıyor. Hakikaten Edremit'e yakışan bir fuar oluyor. Ee, biz koşa koşa geliyoruz her sene. Bu sene de çok e, güzel bir katılım da var. Dün televizyon programında burada yaptık. Ee, umarım çok kalıcı ve uzun soluklu bir fuar olur. Ee, kitaba pandemi dolayısıyla bir küslük vardı. Ee, onu görüyorum ki yavaş yavaş okuyucular tekrar ısınıyorlar, tekrar geri dönüyorlar. Umarım e, kitaba olan ilgi tekrar artar. Edremit Kitap Fuarı'nı düzenleyen başta belediye başkanı olmak üzere e, Sayın Necdet Saraç'a ve diğer yetkililere de çok teşekkür ediyorum.
Ya Edremit'te okurlarımızla buluşmak bizim için büyük keyif. Buradaki insanların güzelliği zaten bize de yansıyor, bize de güç veriyor, mutlu ediyor bizi. Bizim de kalemimizi güçlendiriyor. Okurlarımızla bir araya getirdikleri için bize çok teşekkür ediyoruz Edremit Belediyesi'ne ve bu etkinliği düzenleyenlere, emeklerine sağlık. Hoşça kalın.
Merhaba, biz Edremit Kitap Fuarı'na Elma Yayın Evi, Paydos Yayın Evi olarak katıldık. Bu yıl dördüncüsü düzenleniyor sanırsam. Biz e, Türkiye'de yaklaşık yüz elli tane fuara katılıyoruz yıl içerisinde. İki sene sonra ilk defa bir fuara katıldık pandemi nedeniyle ve inanılmaz bir kalabalık, inanılmaz bir ilgi. Yani biz çok memnunuz. Umarım böyle devam eder. Teşekkür ederiz.
E, Parodi Yayınları olarak katıldık fuara. E, insanları güzel kitaplarla buluşturmak için e, geldik. E, yoğun ilgi var. E, memnunuz genel kalabalıktan. E, Güzel başladı, güzel biteceğini umuyoruz. Her şey güzel gidiyor şimdilik. E, fuara özel indirimlerimiz de var dediğiniz gibi. Herkesi bekleriz kitap fuarına.
Katıldık. Genelde e, sosyoloji ağırlıklı ve edebiyat ağırlıklı kitaplarımız var. E, çok güzel bir ortam var. Yeni başladı. Umarım iyi gider.
Fuar e, gayet olumlu geçiyor. Dün daha hızlıydı. Bugün biraz daha herhalde havanın serin olmasıyla dolayısıyla akşama doğru biraz daha hareketlenecek diye düşünüyoruz. Edremit Akçay bölgesi, yani daha doğrusu Körfez bölgesi bence iyi kitap okuyor. Ben e, o kanaatteyim. Bayağı e, ilgililer. E, bilinçli bir kitle var. E, okuyarak geliyorlar. Kitapları bilerek geliyorlar. E, yedi tane standla katılıyoruz. Mümkün mertebe cevap vermeye çalışıyoruz.
Edremit Belediyesi olarak bu sene dördüncüsünü düzenlediğimiz, geçen yıl düzenleyemediğimiz aslında beşincisi olacaktı. Muhteşem bir, bir kitap fuarıyla karşı karşıyayız. Konuklar, köşe yazarları, televizyon programları, canlı yayın programları şeklinde devam ediyor. Ve bugün ikinci günü artarak devam eden bir coşku var. Ee, ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü, beşinci günü, altıncı günü, yedinci günü Türkiye'nin dört bir yanından belediye başkanları katılım olacak. Dört bir yandan belediye başkanları burada ikinci yüzyıl yerel yönetim ödüllerini alacaklar. Muhteşem programımız devam edecek. Ee, Türkiye Edremit'i ve kitap fuarını izlemeye devam etsin.
Şu an kitap fuarının önünde açılan sergideyiz. Ee, bize bu sergiden bahsedebilir misiniz?
Tabii. E, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaşayan toplam elli altı arkadaşımızın, elli altı değerli şairin, Türkiye'deki üç değerli fotoğraf sanatçısının fotoğraflarıyla birleşen Şiir Kadrajı adında bir sergi. İlkini Edremit'te yaptık. E, bundan sonra İstanbul, Ankara, Yozgat ve İzmir'de olacak sırasıyla. Daha sonra da Mardin, Midyat ve olursa Kıbrıs'a gideceğiz. E, buradaki şairlerin hemen hemen tamamı Türkiye'nin en üst düzey şairleri ve fotoğraflarında birçoğu e, ödüllü fotoğraflar. İki gündür buradayız. İnşallah yarın da burada olacağız.
Peki bu sergiyi gezmek için ücret vermek gerekiyor mu?
Hayır, bizim sergimiz hiçbir kar amacı gütmüyor. Zaten e, bütün finansını biz kendimiz karşıladık. Ben Kaz Dağı Şairleri grubu var ve ben onun başkanıyım, kurucu başkanıyım. Proje de benim projem. Herhangi bir kar amacımız yok. Sadece görülsün istiyoruz. E, mesela bir tanesini, e, bir tane on altı yaşında şairimiz var. Bu Türkiye'de hep merak ediyor Halime Nur'u. Halime Nur da bizle birlikte. E, bugün şiiri yok kendisinin ama onun dışında Ali Altınlılar, işte e, Sibel Orcanlar, Yunus Karalar, e, çok değerli şairlerle çok güzel bir e, sergi hazırladık. İnşallah bundan sonra da Ekrem İmamoğlu'nun açılışıyla İstanbul'da olacak.
Yani herkesi Edremit Kitap Fuarı'na davet ediyorum. Yani çok güzel. Bir sürü insan var. Herkes çok değerli.
Özellikle çok heyecanlıyım şu an. Dün benim de şiirim buradaydı ama bugün farklı şairlerimiz, yine çok değerli şairlerimizle onların şiirlerini standlara açtık. Herkesi buraya davet ediyorum. Bence çok güzel bir yer, çok değerli kişilerin bulunduğu bir yer.
Siz doğaya gönlünüzü verin, o da size nefesini versin. Biz temadayız, biz standdayız ve muhteşem bir kitap fuarı var. Konuklar çok güzel. Bu Edremit için çok güzel bir şey bence ve devam etmeli. Dördüncü kitap fuarı şu anda. Geleneksel hale getirildi. Umarım bundan sonra da devam eder. O yüzden çoluk çocuk, yaşlı genç herkes ziyaret etsin burayı.
Tanesi pandeminin yarattığı kapanmadan dolayı ardı arkası kesilmeyen internete olan düşkünlük ve kitapları raflardan hiçbir şekilde geriye çekmememiz oldu. Kitap fuarı bence Z kuşağına çok büyük bir şey kattı. Çünkü kitaba dokunabilmek, onu hissedebilmek, tekrar raflarından çıkartabilmek için binlerce insana hitap ettiğimizi ve Z kuşağını tekrar e, teşvik ettiğimizi düşünüyorum. Bunun için kendimizle de gurur duyuyorum açıkçası. Buradan Z kuşağına tekrar seslenmek istiyorum. İnternet evet hayatınızda bir yerde olmalı ama kitap hayattır arkadaşlar. Kitaba dokunun, okuyun, hissedin. Her şeyi kitaptan öğreneceksiniz. Gerçekten hayat, duygu, zeka, her şey kitapta. Lütfen okuyun. Ya inanılmaz bir kalabalık var arkadaşlar. Lütfen gelin ve siz de onları buradan görün. Bizler sizi burada tüm programımızda, tüm yayın evlerimizde, tüm yazar ve konuklarımızla bekliyoruz. Çok şey kaçırıyorsunuz. Lütfen gelin.
Evet.
Lütfen bizleri takip edin Edremit Belediyesi'nin sayfalarından, sosyal medyalarımızdan. Zaten ulusal basında da yer alıyoruz. Orada da canlı yayınlarımız oluyor ama bunları öğrenebilmeniz için Edremit Belediyesi'nin sosyal medyalarını takip etmeniz gerekiyor. Herkesi sosyal medyalarımızı takip etmeye davet ediyorum.
Yani ben kitap fuarında daha çok tarihle ilgili şeylere bakıyordum ama yani diğer şeyleri pek bilmiyorum ama tarihle ilgili şeyleri ben çok beğenmedim açıkçası. Yani eee, şöyle güzel ama benim hep bildiğim şeyler, okuduğum şeyler. Onun için ben çok bir şey alamadım yani. Azıcık bilinmeyen şeyler olsun canım. Ben yani burada biliyorum herhalde Atilla'yı falan yani. Azıcık bilinmeyen ne bileyim Mısır'ın şu kralı bu kralı öyle bir şeyler olsun ya.
Yani e, sen birçok kitap okudun ve çoğunu bildiğin için sana yetersiz geldi.
Evet.
Seni çok tebrik ederim. Tarafındayız, sahnenin arkasındayız. Ee, sahnenin hep önünde olan, herkese sorular soran Seda Hanım'ı yakaladık. Şimdi biz ona soru soracağız. Kitap fuarı nasıl gidiyor?
Ya, kitap fuarı beni yakaladınız bu arada, evet. <chuckles> Heyecanlıydım zaten, yeni sunumdan indim, biraz heyecanlıydım ama kitap fuarı bugün ikinci günü ama gerçekten beni umutlandırdı. Çünkü ben insanların artık kitabı terk ettiğini düşünüyordum. İşte sosyal medya, her şeyi internetten okuyabiliyorlar, işte sinema, film falan, hep böyle görselliğe doğru bir yönelim olduğunu düşünüyordum. Ama Bu yoğunluğu görünce gerçekten böyle ağlayasım geldi ve çok etkilendim, çok duygulandım. Çünkü iki gündür inanılmaz bir kalabalık var ve hani dün kalabalıktı, bugün daha da fazla kalabalık. Her geçen gün daha da kalabalık oluyor sanırım. Bu arada beni çağırıyorlar ve gidiyorum ben.
Böyle yani şey kültürümüzü artıracak bir etkinlik olması ger- gerçekten çok güzel bir şey. Yani ülkemiz için, ülkemizin gelişmesi için bu- bunlar çok önemli.
Yani benim şu an eşim sahneye çıkanları izlemeye gitti mesela. Biz hani bilgi veren, bir şeyler alabileceğimiz, alabileceğimiz her insana açığız.
Yani şunu diyebilir miyiz? Bir çekirdek ailenin her bireyine ayrı ayrı hizmet eden bir kitap fuarı oldu.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok kaliteli, çok kaliteli.
Teşekkür ederiz.
Belediyeye çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Sağ olun. E, kitap fuarı sizce gelen konuklarla, burada bulunan kitaplarla gençlere hitap ediyor mu?
Evet, yani bayağı hitap ediyor. Ayrıca konuşmacılar falan dün dinlemiştim. Bayağı iyi yani, faydalı.
Ya ortam güzel yani kitaplar güzel.
Gelen konuklar
Muhteşem.
Ebil Özden Türk'ü dinledim az önce. Çok hoş bir sohbetti. Çok duygulandırdı bizi.
nasıl buldunuz peki?
Aa, kitap fuarı mı? Ay inanın o kadar güzel ki. İnanın ben e, geçen senelerde görevli olduğum için tam takip edemedim. Sındırgı ilçesinde gördüm. Fakat burası muazzam bir şey oldu bu sene. Hem ilgi çok, hem çok güzel insanlar var. Onları yakından görmek, dinlemek gerçekten harika bir şey.